Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni video paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.